Merhaba Beşiktaş taraftarları. Sıcak haber geldi ve takımımızda transfer bombası patlamak üzere. Yönetim kurulu, takımımızı güçlendirmek için büyük bir ismi kapatmak için yarışıyor ve bakın, gelebilecek adam doğrudan Liverpool'dan başkası değil. Oyuncu Liverpool'da boş, Beşiktaş'ta vakit kaybetmiyor. İngiliz basınındaki söylentiler, onunla çok ilgilendiğimizi söylüyor. Ve sadece biz değil, Suudi Arabistan Ligi'nden ve İngiltere Premier Ligi'nden Brentford bile adama bakıyor. Ancak duygularınızı bastırın çünkü takım yöneticilerimiz İngiliz oyuncuyla şimdiden pazarlık yapıyor. Bu yirmi dokuz yaşındaki ası buraya getirme arzusu harika. Ve onu takımın en çok kazanan oyuncusu yapmak istediğimizi söylüyorlar. İşte bu kadar, Beşiktaş onu bizimle oynamaya ikna etmek için elinden geleni yapıyor. Ve adamın iddialı planları var, ha. Kariyerine Avrupa'nın en iyi takımlarından birinde devam etmek istiyor ve Arabistan'dan gelen teklifler onu pek heyecanlandırmıyor. Yani, bu bizim parlama şansımız. Ama önce, Beşiktaş Haber Bugün kanalında yeniyseniz, hemen abone olun ve Beşiktaş'tan en son haberleri kaçırmayın ve ayrıca bu videoya like atın, böylece YouTube Kara Kartallar'dan en son haberleri size ulaştırmaya devam etsin. Bakın, sözleşmenin detayları konuşulmaya başlandı ve herkes oyuncudan gelecek haberi dört gözle bekliyor. Ve buradaki kalabalık şimdiden Alex Oxlade-Chamberlain'in bizimle çimlerde kıç tekmelemesini hayal ediyor. Ve Liverpool seyircisi, Chamberlain'in orada izini bıraktığını biliyor. Premier Lig'de, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde, UEFA Süper Kupa'da ve hatta diğer prestijli kupalarda şampiyonluklar kazandı, tarih yazdı. Geçen sezon on üç maç oynandı ve bir gol atıldı. O yeteneğin Beşiktaş formasıyla parladığını hayal edin. O halde haber takip edelim, çünkü her an bu transfer gerçekleşebilir ve Beşiktaş daha da güçlenir. Ve siz Kartal hayranları, Alex Oxlade'in bu olası transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu habere yorum yapalım ve unutmayın, bu videoya like atmayı, Beşiktaş'ta olan biten her şeyden haberdar olmak için kanala abone olmadıysanız hemen abone olun. Beşiktaş'ımızla ilgili hiçbir haberi kaçırmamak için.